Sonuca dönüştürmemiz bizim katkımız diyebiliriz yani ödül alıyoruz.
Yüzeyine koyabilirsiniz oraya. Mehmet abi, lensin yüzeyine koyalım mı?
Abi senin parçalar.
Lensi şöyle ben gördüm şöyle birkaç tane
üç nokta üçü mü veriyorsun? Evet.
iki bin yirmi yılında e, biz bu, bu proje üzerine uğraşmaya başladık. iki bin yirmi dört yılında da bu merkezi faaliyete geçirmiş olduk. Geçirdikten sonra da zaten savunma şirketleriyle sürekli irtibat halindeydik, işbirliği halindeydik. Bu lens üretim konusunda da ASELSAN Hassas Optik'le e, kendi F dört, F beş buçuk dedikleri e, projeleri var. O termal bölgede görüntüleme amaçlı. Buradaki merkezimiz ana konfigürasyon zaten termal bölge üzerine. Onların lensler üretim üzerine e, ilk, ilk etap lenslerimizi gerçekleştirdik, faaliyete aldık. Ee, üretimleri başarılı bir şekilde gerçekleştirildi. Ee, kalite kontrol bilimlerinden tek tek geçti. Şu anda lenslerimiz e, dürbünlerin içerisine yerleştirilmiş durumda diyebilirim. Savunma sanayinde özellikle termal e, görüntüleme sistemlerinde kullanılacak e, lenslerimiz. E, bölge bölge değişebiliyor. İşte üç, beş, sekiz, on iki dediğimiz e, yakın orta bölge ve uzak bölge, kızılötesi bölge dediklerimiz bölgeler var. Kimisi insan sıcaklığındaki termal e, görüntülemek için, kimisi de işte bu e, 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 lazer takip sistemleri dediğimiz güdümlü sistemlerin üzerlerine yerleştirilen e, yüksek sıcaklıklara göre e, ayarlanmış e, sistemler. İki grup değişerekten e, hangi sisteme göre istenilirse onlara göre üretimi yapıp kaplamasını gerçekleştirebiliyoruz burada.
Şeyler yani herkesi yetiştiren öğretmen, öğretmen zannetme kadar
Buradaki e, kullanılan lenslerden bir kısmı da buradaki yani C A D sistemleri olsun, farklı sistemlere entegre edilebilir. Bizim bu yaptığımız, birebir yaptığımız ürün C A D sistemlerine değil ama e, farklı termal görüntülemede kullandıkları e, farklı projelere yerleştiriyor. Dolayısıyla kendi Aselsan'ın üretmiş olduğu yerli ürünlere yerli optikleri de entegre ederekten yüzde yüz hale getirilmiş oluyor.
Optik üretim ve kaplama bölgesinde niş işlerde ya da e, Ar-Ge gerektirecek kısımlarda üniversitemizin yardımcı olabilmesi. Yani birebir seri üretim modunda değil ama ama cihazlarımız seri üretim yatkın cihazlar ya da birebir Aselsan'ın halihazırda kullandığı cihazlar. Öyle olduğu için e, şu anda e, birebir lensleri üretip kaplayıp e, mevcut sisteme entegre edebiliyorlar. Amacımız burada onların üretemediği ya da Ar-Ge kısmı olan yeni cihazları, yeni ürünleri, yeni kaplama reçetelerini geliştirip firmalarımıza destek olmak. Asıl hedefimiz bu. Bu konuda da onlara elimizden gelen desteği sağlamaya çalışıyoruz.